Kadınların akıntılarını arttıran en önemli şeylerden birisi vajinal hijyeni düzgün olarak yapamamaları. İlişkiden sonra ya da duşa girdiklerinde genital bölgelerine, özellikle vajenin iç kısımlarını sabunla ya da farklı bir genital temizleyici yıkamaları kesinlikle yanlış bir uygulama. Buradaki florayı bozarak daha çok akıntınız olmasına sebep oluyor. Mutlaka temizlenirken tuvaletten sonra önden arkaya silinmelisiniz. Çünkü büyük abdestinizdeki mikroplar kadınlık yerinize bulaşır ve buradaki E. coli dediğimiz bakteri çoğalarak akıntınızın artmasına sebep olur. Eğer akıntınız çok fazla oluyor, tedavi ediyorsunuz ama tekrar oluşuyorsa mutlaka gece yatarken oradaki anaerob bakterinin ürememesi için iç çamaşırınızı çıkarın. Yani bir boxer ya da sadece pijama giyerek o bölgenin hava almasını sağlayın. Bir de mutlaka kullandığınız çamaşırlar pamuklu olmalı ve eğer hassasiyetiniz varsa deterjan değil sabunla kullanın ve tekrar durulama yapın. Bu bölgenin temizliğinde sabun, duş jeli ya da genital temizleyici kesinlikle kullanmayın. Su bu bölgenin temizliği için yeterlidir.